Öncelikle kanalıma hoş geldiniz, abone olmayı, bildirimleri açmayı unutmayınız, iyi seyirler.
Trabzonsporlu bir arkadaşımız yazmış, bizi konuşmayacak mısınız diye de.
Deminden beri ne konuşuyoruz ya?
Hep Trabzon'u konuş.
Trabzon'dan bahsediyoruz. Ee, galiba tabii ki.
Rize diye bir şey yoktur dedik. Daha ne diyelim? Her türlü riski alarak yani.
Sloganımızı yapma, yapma gözünü seveyim.
Biliyoruz.
Aman.
Sadece besmedi ben dedi ya.
Selamlarımızı yolladı bu arada bize.
Ee,
Futbol takımından bahsedelim istiyorlar tabii ki. Bu arada Abdullah Hoca geldi bu hafta.
ya çok bahsedecek bir şey var mı? Evet, ziyaret etti kurumumuzu.
Binamızı ziyaret etti.
Arkamdan konuşmuş kendisi.
Evet dedi.
Evet, sana selam yolladı abi.
Arkamdan konuşmuş.
Ne dedi?
Ee,
Cüneyt'e gönderin, Mehmet'e göndermeyin.
Cüneyt'e selam gönder, Ömer'e göndermeyin dedi.
çekildiğimiz fotoğrafları Mehmet'e göstermeyin dedi.
Göndermeyin. Ee, programımızın izleyicisi olduğunu öğrendik bu arada.
Evet. İzliyorsa yine selamlarımızı gönderelim hocaya.
Hayret.
İzleyicisi. Bugün izlemiyordur artık be.
Artık tamamen tatil
Bugün
Artık yani
moduna
izlemiyor.
hakikaten.
geçmiştir diye umuyorum ben.
Ben, ben izlemezdim yani. Cüneyt niye izliyor bilmiyorum da.
Ama güzel e, detaylar vardı. Ayaküstü konuştuk hocayla.
Hoca.
Mesela fay hattı kırıldı şeyi güzeldi. Çünkü fay hattı kırıldığında enerji boşalır ya,
Hı hı.
Evet.
Trabzon'un buna ihtiyacı oldu. Mesela şeye çok adapte, artık bizim için bitti dedi. Taraftar kutluyor ama bizde de artık ilk dedi şu an şeyi Şampiyonlar Ligi olayını halletmemiz lazım.
Çalışıyor.
Orada bir detay var, dedi ki inşallah Şampiyonlar Ligi'ne girersek bu senenin maliyetini kurtarırız dedi.
Evet.
Yani profesyonel teknik direktör bakışının ötesinde bir kulüp bak kulübe
Hı hı.
Aynen.
aidiyet bakışı bu.
Aynen.
Bu, bu önemli. Yani sezonun maliyetiyle dertlenmek.
Evet.
Çünkü şunu düşünebilir. Yani Trabzon'la ne ilgisi var Abdullah Avcı'nın?
O kadar.
Geldi bir sene şampiyon yaptı. Bir sene daha çalışır, iki daha sene çalışır.
Şampiyon yaptı.
Sonra çıkar işine bakar. Bunun ötesinde mesela diyor ki bu senenin maliyetini
Çıkardık.
Demek ki neymiş?
çıkartır diyor yani.
Herkes o bilançoya, o paraya bakacakmış.
Tabii tabii.
Tabii ki.
Abdullah Hoca bakıyorsa herkes bakacak. Öyle dokuz numara büyük oyuncu alayım, Cornelius gitsin, Nwakaeme gitsin de harikasını alayım yok abi. Herkes parasına göre alır.
Bu arada Manchester City Real Madrid maçını da konuştuk hocayla. O City'nin elenmesine çok üzülmüş.
Çok doğal değil mi? Hoca, hocanın City'yi tutması çok normal yani.
Zaten hoca Manchester City'yi çok seviyor. Ee, evet öyle.
Stili o.
Oyun planı noktasında onda
Aynen City
Stili olduğu için stili o.
örnek aldığını biliyoruz.
Çok doğal yani. Ya yani transferle ilgili bir şeyler merak ediyordur insanlar. Çok söyleyeceğimiz bir şey yok. Bir, yabancı kuralı netleşmedi hala. Onu bekliyorlar. İki, birçok şey netleşmedi. Ama bir taraftan transfer görüşmesi yapıyor mu Trabzonspor? Yapıyor. Geçen seneye göre daha hazır diyebilir miyiz?
Zaten başkan on on iki futbolcuyla görüştüğünü söyledi.
Diyemeyiz. Geçen seneye göre daha hazır diyemeyiz. Yani transfer konusunda. Aynı hazırlık yapılmamış. Öyle görünüyor.
Ee, neyse pardon devam.
Ee, yani geçen sene daha hazırdı. Geçen sene bu zamanlar.
Abdullah Hoca da böyle hissediyorum da böyle bir şeyler söylüyor sanki.
Ben mi?
Hoca.
Ya daha hazır değil tabii geçen seneye göre. Yani geçen sene çok bu zamanda neredeyse bitirmişti.
on beş Haziran'da her şey bitmiş.
Ama şimdi biraz daha geç açılacak sezon. yirmi yedisinde galiba toplanıyor takım. Ee, o bir, bir haftada yani e, ilk kampa Eğer transferin yüzde yetmiş beş, yüzde sekseni yapılırsa yetiş, kafi benim açımdan yani. Benim çok iyi bir şey, ideal bir şey olur.
Mutlaka çok güzel bir şey oluyor zaten o zaman. Normalde bizim kulüplerimizin yapamadığı bir şey bu.
Çok fazla ihtiyacı yok Trabzonspor'un. Yani böyle bir avantajı var. Geçen seneki kadar çok transfer yapmayacak. Yani elzem olan ihtiyaçlar çok belli. Bir sağ stoper, bir sol bek en az.
E gelecekler kadar gidecekler önemli.
Ha o gideceklere göre şekillenecek. Onu bekleyeceğiz.
Sanki o belirsizlik galiba Trabzonspor'un elini kolunu bağlıyor şu anda.
Orada bir şey. Evet o biraz o biraz daha evet şey yapıyor. Şimdi öte yandan şimdi ne bileyim Cornelius dün Fransa'ya iki gol attı. E, Fransa'ya iki gol atınca dikkat çekersin.
Tabii.
Türkiye Ligi
Bakasetas
Radara girersin.
Türkiye Ligi bir gol atsan da bir şey olmaz ama orada Fransa'da orada iki gol atınca
hala atıyor. Bugün de atmış Bakasetas.
Bir de abi Erdal abi lafa başlarken çok doğru bir şey söyledi.
dikkat çekersin.
Şimdi diyelim Trabzonspor'un beş tane Abdullah Hoca'nın kafası kimse söylemediği göndermek istediği oyuncu var.
Evet.
Muhtemelen dört tanesi yerli. Abi bilmiyor ki adam gelecek sene kaç yerli var, bunların kaçını tutmam lazım.
Kural tabii. Onu bilmiyor. Tabii. O, onlar biraz belirsizlik. Ama elzem olan e, görüşmeler zaten yapılıyor bildiğim kadarıyla yani. E, sağ stoper. Hatta galiba bir tane de sağ bek ve sol bek. Bunlar elzem. Bunlar yapılıyor.
Eren'le kesin Trabzon tarafı Kasımpaşa'yla yüzde yüz konuştu, konuşuyor, hala da konuşuyor, hala muhabbet var. Eren konusunda Trabzonspor Türkiye kulüpleri arasında en çok yol almış kulüp ama konuşuyorlar.
Kaç para istiyor Kasımpaşa?
İşte Kasımpaşa beş buçuklar altılar duydum ben.
Ne?
Şaka yapmıyorum.
Hı hı.
Beş buçuk altılar duydum. Ee, ama sevgili Serkan Reçber bizim yayında katılarak da bunu söyledi. Özel sohbetimize söyledi. Devre arasında yurt dışı planını hem Eren'e hem Doğukan'a yaptıklarını ifade etti. Ama Trabzon öyle bir şey koyar ki bir şey diyemem. Ama Kasımpaşa'da şöyle bir durum var. Kasımpaşa tok satıcı abi.
Evet.
Kasımpaşa Fenerbahçe'nin eski kalecisi Ertuğrul'la Fenerbahçe Ertuğrul'la konuşuyor. Kasımpaşa vizeyi vermiyor.
Hı.
Ertuğrul Fenerbahçeli zaten.
Bonservis talep ediyor.
Vermiyor ve de yani bildiğim kadarıyla kulüpte şöyle bir şey var. Ya olmuyor, vermiyoruz yani. On mu vereceğim lan? Vermiyorum abi. Ya Turgay Ciner şunu yapmış adam.
Evet, evet.
Bak bunu birebir biliyorum. Trezeguet bir ara mırmır etti ya hatırla.
Evet, evet hatırlıyorum, hatırlıyorum.
Gel demiş buraya Trezeguet. Bu direkt anında, şey, canlı bilgi.
Hatırlıyorum.
Gel demiş buraya. Ne alıyorsun sen sezon sonu? Bir milyon euro mu? İki buçuk sene daha kontratın var. İki buçuk milyon euroyu parayı alacaksın. Ben her sabah buraya geliyorum.
Hiç oynatmayacağım.
Benle beraber sekizde koşu yapacaksın. Mal bir mal. İki buçuk sene bu parayı sana veririm.
Güzel, Kasımpaşa'dan oyuncu almak çok kolay değil yani. Ben o işi çok olur görmüyorum yani.
Veririm bu parayı. İki buçuk sene boyunca sen benimle her sabah sekizde tesiste koşu yaparsın.
O paralar da doğru olmaz yani. O paralar vermemesi
Çok yüksek.
Çok para abi, öyle beş altı milyon.
lazım. O paralar vermez Trabzonspor.
Yok öyle bir şey ya.
Dör, dördü de vermez.
Ya bu hemen çıkış yapan oyunculara bu kadar yüksek bonservis bedeli belirlemek ne kadar doğru bilmiyorum.
Dördü de, dördü de vermez. Dördü de vermez. Onu söyleyebilirim. Dördü de vermez Trabzonspor. Dört de olmaz yani. Olmaması lazım.
Bu beş buçuk altı ben Kasımpaşa tarafından falan duymadım. Konuşmayan rakamlar.
Tabii.
Ben
Anladım, anladım,
Sosyal
Kasımpaşa tarafından duysam
anladım.
medyaya yansıyan rakamlar da bu yönde zaten, evet.
Evet.
ya o beş buçuk altı eğer Kasımpaşa tarafından söylüyorsa bu şey demek. Vermek istemiyoruz demektir. Yani kimse vermiyor.
Evet, öyle dediyse ben tabii canım yani. Bence de öyle.
Yani kimse kimseye, Eren'e kimse seksen beş milyon lira parayı vermez yani. Ne olursa olsun.
Abdülkadir Ömür'le ilgili Milan iddiası yine ortaya atıldı.
Somut bir şey yok. Yani somut bir şey yok.
Uğurcan Çakır'la ilgili
Ben parmağı merak ediyorum abi.
Devam etmez kulüpte.
İngiltere diyorlar.
Etmez mi?
Yok, Trabzonspor'da devam.
Ahmetcan'a Almanya'dan resmi teklif var herhalde.
Var. Ahmetcan, Ahmetcan için bir, ya başkanın söylemlerinden de yola çıkarak sonraki yüzde otuz cezbediyor olabilir.
Mönchengladbach mı galiba?
Sonraki yüzde otuzun şöyle bir şey var, artısı var. Kabul edelim ki bizim ligde oyuncu gelişimi konusunda çok ümit verici olamıyorsun.
Doğru.
Ama oraya gidip gelişirse olabilir.
E Çağlar Söyüncü zaten öyle kazandırdı parayı Altınordu'ya.
Rakam var mı?
Ben altı diye duydum ama Ergin, bu, bu işlerde ya birinci ağızdan duymadığın hiçbir şey gerçek değil.
Altı.
Ergin A kulübü altıya aldı, otuz beşe sattı.
Tamam.
Arada ne kalır? yirmi dokuz. yirmi dokuzun üçte biri on euroya.
Tabii.
İyi para.
Büyük para abi.
İşte Çağlar Söyüncü'nün getirisi öyle fazla oldu.
Bir de şey, tekrar söylüyorum ya oyuncu için de ya bizim lig geliştirmiyor, geliştirmiyor, geliştirmiyor yani.
Bu konuda maalesef hep aynı şeyleri söylemek zorunda kalıyoruz.
Ya onun dışında hani çok Trabzonspor'la ilgili ne söyleyebiliriz başka?
Ya bir de benim de senin de ya
Dönüp dönüp aynı şeyleri söylüyoruz.
Abdullah Hoca'nın sözleşmesi herhalde öyle
bizim, bizim buranın
Ya öyle bir sorun yok gibi şu anda.
beklenti olacak.
O sözleşme, bak ya sözleşme beş yıllık yaptı.
bir yıl mı?
Ne olacak?
Ki Abdullah Hoca'nın beş yıllık yaptığı kontrat dört ay sonra yırtmışlığı vardır Beşiktaş için.
Sözleşmenin anlamı yok ki.
Beşiktaş'ta da üç yıllık kontratı altı ayda
Sözleşmenin bir anlamı yok.
Yırtmamışlığı vardır.
Kaç yıllıktı sözleşmesi Pereira'nın?
yırtılmışlığı var.
Hangisi?
Pereira'nın?
Öyle yırtıyorsa ne güzel ya Abdullah sözleşme.
E şeyin kaç yıllık?
Kimin? Bir buçuk.
Jesus mu?
Torrent bir buçuk.
Torrent.
Bir buçuk.
Bir buçuk abi.
Ne oluyor sözleşme? Yok. Sözleşme diye bir şey yok.
Ama Apoel yani beş yıllığı dört ay sonra yırttı.
Evet.
Hatta
Sonra aklı başına geldi.
Yırttı derken şöyle kulüp müsaade etti.
bir yapan hocalar
Ya o parayı alırdı.
ve o kadar kolay yırtıyorsa da iyiymiş yani. Beşiktaş'ta da yırtılmıyor
Başakşehir'de
Hayır, kulüp,
kolay.
kolay yırttı.
kulüp müsaade etti canım.
Şimdi bir yıllık sözleşmeye insanlar kızıyor ama bu açıdan iyi.
Ben gidiyorum dedi, kulüp müsaade etti.
Yani Erdem dediği gibi sözleşmenin bir anlamı yok. En azından tazminatla uğraşmazsın. Bak Sergen Hoca'nın da stildir.
Bravo.
Mustafa Hoca da değil mi bildiğim kadarıyla hep bir, bir yapar.
Hep bir. Onun tipi odur zaten.
Jesus böyle yapar. Bu iyi bir şey. Şampiyon olursa en fazla senden biraz fazla ister. Onu da verirsin şampiyon olursa yani.
O kadar.
Üç
Aa,
O kadar.
yıla gerek yok.
arkadaşlar.
Hadi ayrıca bir milyon yerine bir milyon üç yüz verene gidiyorsa o zaman başka hoca bul zaten.
Tabii.
Bir dakika, bir dakika, bir dakika, bir dakika.
Bravo.
Şimdi bu konuyla ilgili Aykut Hoca ile yaptığımız röportajın dışında hoca bize bir şey söyledi. Bu ayrılıklardan falan. Arkadaşlar dedi çok rahat bir şekilde kulübün sizi kovması ya da sizin istifa etmeniz gibi görünebilir bu iş dedi. Öyle kafanızı alıp siz gidemezsiniz dedi. Her sözleşmede karşılıklı cezai şartlar olduğu için ben kulübü takmam çeker giderim. Kulüp de sana cezai şart uygular dedi.
Gidemiyorsun. Evet, kesin.
Yani biz hep olayı kovma anlamında ya da şapkasını alsın gitsin, istifa etsin, haysiyeti hayır.
Tek taraflı tabii, tabii. Doğru. Doğru.
Aykut Hoca bir rakam vermedi ama öyle sözleşmeler varmış ki. Sonra biz birkaç yerden araştırdık Cüneyt'le beraber. Yani bir iki hocayla konuştuk. Ya dedi bir nokta iki milyon euro dedi. bir nokta iki milyon mark geçmişten bayağı şey varmış yani. Hoca giderse bir nokta iki
Tazminat.
İstifa ederse gibi.
verecek gibi. Tabii yani öyle istifa müessesesi ben kafamı şapkaya alıp gidiyorum diye bir şey söz konusu olmaz dedi Aykut Hoca. Çok açık söyleyeyim o güne kadar hiç düşünmediğim bir şeydi.
Hmm.
İlginç.
Hoca öyle söyledi.
Peki Trabzonspor'la ilgili eklemek istediğiniz başka bir şey var mı?
Ya çok fazla, en azından bu hafta itibariyle, bu hafta itibariyle çok fazla.
Peki. İlerleyen zamanlarda daha da belki tablo netleşecek.
Ya şimdi biz transferleri sordukları için anlatıyoruz tabii, bizim çok masanın tarzı değil. Şimdi biz de sosyal medyada orada burada söylüyoruz, soruyorlar, söylüyoruz. Demin biri şey yazmış. Ya sürekli demiş Cenk'i anlatıyorsun, sakat adamı kakalamaya çalışıyorsun, Beşiktaş'a zarar veriyorsun falan.
Sen mi?
Öyleymişim bilmiyorum da.
Ergin ne yapıyorsun ya?
Öyleymişim de. Ya şimdi karşıda biri diyor ki Cenk ne olacak? Ben de Cenk'le ilgili fikir söylüyorum. Yani çok sevdiğim süreçler değil transfer. O gelsin, bu gitsin, bu gitti. Bilmiyorum ki o muhabir arkadaşlar çok iyi yapıyorlar yani zaten. O yüzden hani sen de burada transfer konusu açıldığı zaman biraz burada şey oluyor.
E tabii şimdi yazın transfer dönemi olduğu için bizim de bazı konularda e, bilgilendirmemiz gerekiyor olacak.
Tabii ben merak ediyor insanlar çünkü.
Biz de çok sevmiyoruz. Biz zaten seninle olan yayınlarda da çok fazla konuşmayı...
Onu bir de bilmiyoruz yani.
Tabii o da var ve tercih de etmiyoruz açıkçası. Çünkü bilmediğimiz konu hakkında çok fazla yorum yapmak açıkçası...
Tabii ama yine biliyormuş gibi yapıyoruz bazen mecburen ne yapalım.
Yani oyuncularla ilgili tabii ki bilgi
<laughs> Tabii.
Dekorumuz kuvvetli diyorsun yani.
sahibiyiz ama yani istihbarat konusunda bilgi sahibi olmadığımız zaman yalan söylemek de istemiyoruz haliyle.
Tabii.
Ee, şimdi Beşiktaş'ı konuşacağız. Beşiktaş